Sayın Kocamaz.
Sayın Başkan, 2 hafta sonudur seçim bölgem Mersin'deydim. Şubat ayından bu yana 3 kez gerçekleşen zirai don olayından dolayı ağaçların büyük bir kısmının söküldüğü, kalanlarda da çok büyük ürün kaybı yaşayan üreticilerimiz bölgemizde meydana gelen dolu yağışından da çok fazla etkilendi. Mersin merkez, Erdemli ve Tarsus'ta bağ ve bahçeler çok büyük zarara uğramış, ya tamamen ürünlerini kaybetmiş ya da kalite kaybına uğramıştır. Maalesef mevsim değişiklikleri nedeniyle ülkemizin üzerinden bu tür afetler hiç eksik olmuyor. Geçen don olaylarından etkilenen üreticilerimize hala bir destek sağlanamadı. Bakanlık şayet bu dolu olayında da kulağının üstüne yatacak olursa yakında bölgede üretim yapacak çiftçi kalmayacak. Buradan iktidarı çiftçilere genel bütçeden ayrılan payı bahane üretmeden, eğip bükmeden, kayıtsız kalmadan bir an önce verin diyerek uyarıyor, çiftçilerimize geçmiş olsun.